Art niyet olmadan, şehvet duygusu olmadan benim bir kızla dolaşmamda sakınca var mı?
Şimdi evvela senin bu soruyu soruyor olmandan ben şunu anlıyorum. Zina yapmayın değil, zinaya yaklaşmayın ayetini biliyorsun. Ben buradan bunu anlıyorum.
Biliyorum da yani. Ama şehvet duygusu hiç yok.
Anladım. Peki sana şöyle söyleyeyim. Mesela suyun özelliklerini biliyoruz. Şeffaf bir renkte ve akıcı bir madde. Bir de çamaşır suyu var. Bu da aynı maddeye, ham maddeye sahip.
Tamam.
Bir de kezzap var mesela, çamaşır suyu, kezzap. Bunlar da aynı ham maddeye sahip.
Evet.
Mesela ikisi de aynı bardakta olsa, ikisi de aynı ham maddeye sahip. Bunların ikisini yan yana bir yere koyup gitsen, yani şuradan çıkacak olsan ve bu ikisini böyle yan yana bıraksan, aynı şeyleri bırakıp daha sonra gelip suyu içmek ister misin?
Evet. Hayır.
Niye? Çünkü içinde bir tereddüt oluyor değil mi?
Yani.
Yani bu da şeffaf, aynı bardakta, bu da şeffaf, aynı bardakta ama birisi bana zarar verebilecek türde olan bir şey. Onun için karıştırabilme ihtimaline binaen bu ikisini yan yana dahi bırakmak istemiyorsun.
Evet.
Değil mi?
Evet.
İşte aynı şekilde zina da böyledir. Mevla Teala Hazretleri de kulunu bildiğinden, kulunun ham maddesini nasıl bir yaratılışa sahip olduğunu bildiğinden dolayı zina yapmayın değil. Yani gidip çamaşır suyunu içmeyin değil.
Evet.
Onu temiz olan suyla bile yan yana koymayın ki size zarar verebilecek bir tehlike ortamını kendinize oluşturmayın.
Hmm. Buradan kısaca anlamamız gereken şu ki yani içinde sen kabullensen de şehvet duygusu olmadığını ama sonradan da illaki bir şehvet duygusu içerisinde oluşacak yani. Bu doğamızda olan bir kanun diyebiliriz.
Yani işte şeytan insanı bu şekilde kandırıyor işte hani bak bu da su gibi, çamaşır suyu temizdir, aynı işte evlilik gibi veya işte hiç içimde şehvet yok, sıradan bir erkek gibi benim için.
Hı hı.
Ama aynı şekilde nasıl ki aynı ham maddeye sahip olsa da birisi insana zarar verici, diğeri değil, biri temiz, biri değil. Bu da bu şekildedir. Onun için Mevla zaten zina yapmayın değil, zinaya yaklaşmayın buyurmuştur. Bunun hikmeti buradadır.
Evet, şimdi anladım. Teşekkür ederim. Hocam, Türklerin Araplaşması hakkında ne düşünüyorsunuz? Mesela erkeklerin sakal bırakması, kadınların çarşaf giymesi mesela. Ne bileyim, Araplaşma yani bu.
Bir kere şöyle, soruyu tam doğru anlamak lazım, doğru telaffuz etmek lazım.